Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu açıkladı. Önemli bir zirve gerçekleşecek, hem de Türkiye'nin arabuluculuğu doğrultusunda. Antalya'da hem Mevlüt Çavuşoğlu hem Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba ve hem de Rus Dışişleri Bakanı Lavrov üçlü bir zirve yapacaklar. Diplomasiyi görüşecekler.
En öncelikli konumuz ise çatışmaların bir an önce durdurulması.
Savaş hattında diplomasi yolu açıldı. Türkiye'nin arabuluculuğunda Rusya ile Ukrayna bir kez daha aynı masa etrafında buluşmak için kolları sıvadı.
Çatışmalardan önce Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarımı Antalya Diplomasi Forumu marjında bir araya getirme teklifinde bulunmuştum. Savaşın ardından bu çabamızı daha da arttırdık ve iki tarafı buluşturmak için yoğun bir diplomasi yürüttük.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu kritik görüşmenin Antalya'da gerçekleşeceğini açıkladı. 10 Mart Perşembe gününü işaret etti. Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarıyla üçlü formatta bir araya geleceklerini söyledi.
Lavrov Antalya'daki bu görüşmeye katılmaya hazır olduğunu söyledi. Aynı şekilde Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba da bu toplantıya katılacağını bize bildirdi. Her iki bakan Antalya'daki bu toplantıda özellikle benim de yer almamı, üçlü bir şekilde yapmamızı istediler. Dolayısıyla bu toplantıyı üçlü formatta gerçekleştireceğiz ve 10 Mart Perşembe günü bu toplantıyı inşallah Antalya'da gerçekleştireceğiz. Ve bu toplantının özellikle bir dönüm noktası olmasını temenni ediyoruz. Ve bu toplantının barış ve